Merhaba, ismim Elif İkrime Elbir, Sosyoloji Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Sosyoloji Bölümü bireyleri, bireyler arası ilişkileri ve bunların yapısallaşmış biçimi olan kurumları analiz etmek ve açıklamak için önde gelen sosyal bilimlerden bir tanesidir. Sosyoloji bölümü insanların toplumsal davranışlarını analiz etmek ve karşılaştıkları sorunlara çözüm önerileri sunmak için kurulmuştur. Sosyoloji Bölümü İnönü Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi B blokta bulunmaktadır. İnönü Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde sosyolojinin hem teorik hem de pratik yönüne dair dersler verilmektedir. Sosyolojiye giriş, sosyoloji tarihi, araştırma yöntem ve teknikleri, felsefe, psikoloji, antropoloji, ekonomi, suç sosyolojisi, hukuk sosyolojisi, aile sosyolojisi, kent sosyolojisi gibi dersler verilmektedir. Bölümümüzde isteğe bağlı staj yapılabilmektedir. Bölümümüzden mezun olduktan sonra pedagojik formasyon alarak Milli Eğitim Bakanlıklarına bağlı okullarda felsefe grubu öğretmeni olarak çalışabilmekteyiz. Özel kurumlarda rehberlik ve psikolojik danışmanlık yapabiliyoruz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda ve belediyelerde sosyolog unvanıyla çalışabilmekteyiz. İnsanlarla olan ilişkilerimi, yaşadığım toplumu daha iyi anlayabilmek, karşılaştığım sorunlara daha gerçekçi çözümler bulabilmek için bu bölümü tercih ettim. İnönü Üniversitesi, Türkiye'deki sosyoloji programları arasında akademik kadrosu bakımından iyi bir yere sahip olduğu için tercih ettim. Mezun olduktan sonra gerekli sınavları iyi bir derece ile geçip akademik kariyer yapmayı hedefliyorum. Üniversitemiz sahip olduğu imkanlar bakımından her öğrencinin gereksinimlerini karşılayabilecek düzeydedir. Üniversitemizde bulunan öğrenci kulüpleri, öğrencilerin kendi isteklerine göre katılabilecekleri ve etkinliklerde bulunabilecekleri kulüplerdir. İnönü Üniversitesi'ne gelecek öğrencilerin bu kulüplere ve sosyal aktivitelere katılmalarını tavsiye ediyorum. Sınava girecek olan arkadaşlara başarılar dilerim. İnönülü olmak bir ayrıcalıktır.